Güzel Türkiyem. Gözlerinde masmavi denizler saklı. Topraklarında binbir rengin hikayesi. Güneşin kucakladığı güzel bir cennet. Güzel Türkiyem, yaşamaya değersin. Dağlarında dolaşır rüzgarın esintisi. Göğsünde iman, korkusuz savaşan. Kalbi sevgiyle yoğrulmuş bir millet. Güzel Türkiyem, yaşamaya değersin. Tarihinde nice nice zaferler yazılmış. Gözlerinde yaşanmış binbir heyecan. Nice destanlar bırakmış cihan devleti. Güzel Türkiyem, yaşamaya değersin. Bir vatan doldurur yürekleri sevgiyle. 72 milleti saran kültür cenneti. Hoşgörünün, kardeşliğin eşsiz eserin. Güzel Türkiyem, yaşamaya değersin. Hain derse desin, tarihin yazılı senin. İnsanlığa umut oldun, sevginin vefası. Binlerce yılın izini taşıyan medeniyet. Güzel Türkiyem, yaşamaya değersin.